Merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Eee eee Mahalle Veleti Pepee adlı dizimiz. Mahalle Veleti Pepee adlı dizimizin ikinci sezon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eee Muhammed'le biraz kavga ettik çünkü e, saçma sapan şeyler söylüyor diye. Ama e, her neyse. Şimdi biz e, şey şimdi biz e, bu bölümde Pepee tatile gitmesini ilerleyeceğiz. Bu umarım güzel bir video olur. Bu tarz dizi videoları gelmesini istiyorsanız da videolarıma like atıp bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman hadi başlayalım. üç, iki, bir, geç. Ayağım kötü. Neyse. <clears throat> Kurban Bayramı faciasından sonra olanlara göre tatile git şey tatile gidecek gibi görünüyoruz. Baksanıza her şey hazırlanmış. Bebe tatile gidiyoruz ne? Tatil mi? Bu arada silinen videoda farklı kelimeler söyledim ama şimdi şey. Neyse. Kavga ettik biraz kameramanla. Ben kendim çekiyorum. Eee, e, tamam o zaman ben de bebeğe yapacağım. Bebe, bebe kalk. Ne oldu abiş? Annem diyor ki tatile gideceğiz diyor. Kahvaltı yapmayacak. Anne kahvaltı yapacağız mı? Yapmıyoruz oğlum. Yolda edeceğiz kahvaltıyı. Dedenle nenengil de gelecek. Aklı, Antalya'ya gideceğiz. Antalya'ya mı? Oley! Peki neyle gideceğiz? Bir tane taksi bizi havalimanına bırakacağız. Biz de uçakla gideceğiz. Hadi bebe kalk üstüne giy. Tamam sen de orada pijamaları giy. Tamam. <clears throat> Şey aman üstüne giy. Tamam. Ben de pijamalarımı koydum değil mi anne her şeyimi? Evet bebeğinkileri de koydum. Bebe kalk sen de tamam. Yok tamam hadi kalkayım abiş. Ben de giyeyim. <clears throat> Tamam hadi bakalım gidebiliriz. Kurban Bayramı faciasından sonra ne oldu dedeciğim? Hiçbir şey olmadı evladım. Tabii ki de kurbanımızı kestik. Şilagiller payır yedik işte. Biliyorsun yani sen de. Onu demiyorum dedeciğim. Diyorum ki kurban kesimleri nasıl geçti? Ha biraz kavgalı itişli geçti. Ama hmm, şey kavgalı itişli değil mi? Ee, birazcık kızdım ama her, herkes telaşlı biliyorsun Kurban Bayramı. Ama neyse Kurban Bayramı biraz facialı geçti. Aniden kesim oldu ya. Neyse. Hadi tatile gidiyoruz. Tamam.
Çocuklar, ben özel bir taksi çağırdım. Tamam baba. Hadi yavrum, gidiyor muyuz? Evet. Antalya'da havuza bol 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 havuzlara, denizlere, ne bileyim e, ondan sonra sahillere mahallere gideceğiz, gezeceğiz. E, ondan sonra şey ama söylemedim. Ondan sonra her yer, ondan sonra şeye gideceğiz. Hmm, dondurma yiyeceğiz. Her şeyi yapacağız yani. Ay, nugget çubuğu bir daha getireyim. Neyse. İstemiyorum da. Geliyor bir şimdi. Asla Fener Şakir. Neyse. Selamlar. Hop taksi. Allah, biz evden valizleri almadık. Ay çabuk al. Tamam. <clears throat> Evi açayım hemen. <clears throat> Tam. Çocukların eşyaları da evde kalmış. Hadi bakalım. Babacığım sen istersen öne bin. Yok oğlum. Ben arkaya biniyorum. Tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ee abi istikametle ve havalimanına kardeşim. Tamam. Mahalleden sonunda gidiyoruz. Havalimanı nerede baba? Havalimanı biraz uzak ama. Of! İlerleyemiyorum. İlerleyemedim abi bir yandan. Oo, hadi müzik açalım. Benim, benim. Erik dalı gevrektir. Oh, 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 oh. Nerede geliyor lan bu ses? Oh, bu arabam egzozundan geliyor herhalde. Evet, işte havalimanına geldik. Durağımız burası. İnebilirsiniz. Bütün taksiler gel, taksiler gelmiş. Hadi çocuklar, hadi bakalım sevgili ailem.
Hadi bakalım. Ay bakalım. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Kolay gelsin, merhaba. Ee, Antalya'ya mı gideceksiniz? Evet. Ee, o zaman burası şey, burası İzmir'e giden hmm, uçak şeyi ee, sırası. Ee, bir, bir, bir iki anda ee, Antalya. Ha, İstanbul, Antalya. Ha. Merhaba. Hmm, iki çocuk, ee, iki yaşlı, iki de yetişkin. Bakalım kaç kişiyiz lan biz? Ha, tamam, altı. İki çocuk, iki yaşlı. Bir de eşimle ben varız. Anne bab, annemle anne ve babam var. Anne babam var. Ee, bir de çocuklarım var. Bir kız bir oğlan. Oo, büyümüşler. Neyse, ee, siz hangi uçağa binecektiniz? Ee, kaç numaralıydı bizim uçak hanım? Baksana, bakıyorum be ya. Telefon nerede? Şu bilet numarasına bakayım. Şu kağıda yazmıştım. Ben yazmıştım onu. Tamam. Dur. Bilet numarası beş. Uçak numarası seksen. Kaç tane uçak var burada? yüz tane uçak. Yuh. seksen mi bizimki? Evet hanım. Tamam. Biletleri verelim şöyle. Parasını öderim. Nereye ödemek istersiniz? Nakit mi, kredi kartı mı? Kredi. Nakit. Tamam. Nakit verin. Koltuk e, numaralarınız belli. Ee, anne, baba siz e, yan yana olarak şeyde oturacaksınız. Ya benim uçağa şeyim var, korkum var. Ya saçmalama ya. Saçmalama Pepee. Şey, aman baba. Senin korkun olmazsa güçlü bir adamsın. Haklısın kızım. Biraz dayanayım da. Bazı insanlar uçak korkusu. Uçak korkusu işte. Yükseklikten korkanlar da var. Herkes korkar babacığım. Sen merak etme. Koltuk numaraları e, benimki ha lan hanım sen Y bire, ben de Y ikiye. Çocuklar sizde e, Z bir şey, Pepee sen Z bire, Bebe sen de Z ikiye. Tamam tamam. Anne baba siz de e, V bir V ikiye. Tamam tamam.
Ee, koltuk hesaplamalarını uçakta yaparız artık. Koltuk var. O zaman. Şimdi koltuk koltuk var. O zaman ee, üç, dört, beş, altı tane koltuğa oturacağız. Ne altı koltuğu? Beba. Beba değil. Tamam, yanlışlıkla beba dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ne altı koltuğu baba? Bir sürü koltuk var. Bizim, biz altı tane koltuğa oturacağız. Farklı yerlerde yani. Ha tamam canım. Ay, tamam. Hadi gidelim artık. Uçağa binmeye gittikten sonra. Oo, uçak bu mu baba? Evet oğlum. Bu bizim seksen numaralı uçak. Bak üstünde yazıyor seksen numaralı. Hadi binelim. Oo. Antalya'ya gelince. Huu. İşte korkmadım baksanıza. Cam kenarı da bayağı rahatmış. Evet. Antalya'ya geldik. Hı, hadi bakalım geldik. Oh. Oo ne güzel. Öncelikle bir denize girelim. Hayır şimdi değil. O, kalacağımız oteli bulalım. Otele gittikten sonra, gittikten sonra, gittikten sonra. Oh, burası mı bizim kalacağımız otel?
O perde niye açık? Kim açtı onu?
Mustafa nereye açık o?
Ben video çekiyorum.
Niye açık o?
Susun. Susun.
Odan yok mu Mustafa'nın?
Ay. Yanlış, yanlışlıkla böyle aksilikle aksilik oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özür diliyorum hepinizden. Neyse. <clears throat> Evet, otelimize geldik. Öncelikle herkes bir saat uyusun, ondan sonra havuza gideceğiz. Tamam. Havuza gelince. Şu hemen aşağıda mı? Evet aşağıda. Oo ne güzel. Akşam olunca. Hadi çocuklar eve gidiyoruz. Tamam anne tamam. Uyuma saati gelince. İyi geceler çocuklar. İyi geceler anne. İyi geceler anne. Baba. İyi geceler baba. Yok iyi, iyi, iyi geceler anne dedim yanlışlıkla. İyi geceler anne baba. İyi geceler dede nene. İyi geceler anne baba. İyi geceler dede nene. İyi geceler çocuklar. İyi uykular.